Çevrenizde filozoflar var mı diye sorsam ne dersiniz bilmiyorum. Ama etrafınızda çocuklar varsa tanıdığınız filozoflar var demektir. Çünkü unutmayalım ki her çocuk bir filozoftur aslında. Bakın onlar o kadar yoğun öğrenmeye meraklıdırlar ki, o kadar çok soru sorarlar ki, o kadar çok konuşurlar ki. Çünkü zihinsel gelişim dönemi itibariyle buna ihtiyaçları vardır. Fakat bugünün vebası konumundaki sanal medya, dijital oyunlar onların zihinsel gelişmelerini daha da hızlandırmak yerine bunları maalesef geriye götürüyor. Nasıl yapıyor bunu? Dijital oyunlar çocuk ve gençlere standart çözümler üretiyor ve o oyunun bir parçası, yönetilen bir parçası haline getiriyorlar çocuk ve gençleri. Düşünmek yerine düşünmemek onlara öğretiliyor. Yani bir biçimde o oyunun, içeriğin bir parçası olup oradaki argümanlara, oradaki yönergelere, oradaki emirlere göre hareket etsin isteniyor çocuklar. Ev sofrasında yeme içme eyleminin dışında aynı zamanda biraz da felsefe yapalım, soru soralım, beraber düşünelim, beraber bir şeyler üretmenin tadını çocuklar görsün. Unutmayın ki soru sormak ve birlikte düşünmek hem demokrasinin hem bilimin de başlangıcıdır.